Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa Yıldırım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir değişik içerikle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi Spor Toto Süper Lig devam ediyor. Ben de e, PES on üçe şu iki bin yirmi bir yamasını kurduktan sonra güncel kadrolar ile neden haftanın dört büyüklerinin maçlarını yapmayayım dedim. Seri bir şekilde ana lig yine devam edecek ama seri bir şekilde mesela bu hafta dört büyüklerden Beşiktaş Fenerbahçe maçı var. Sonra Galatasaray Rize maçı var. Trabzon kimle maç yapıyor bilmiyorum ama onu da şey yapabiliriz. Ee, ona da bakıp oynayabiliriz. Kadrolar, ben muhtemel on bire baktım bir siteden. Hangi siteden olduğunu söylemeyeyim, yakışır ve uygun kalmaz. O yüzden e, şey yapacağım. E, e, S S alacağım o siteden, screenshot. Görüntüyü size aktaracağım. Hani muhtemel on birlere göre seçtiğim, hani demeyin hani yetmiş yedi Vida var neden oynatmıyorsun falan. Muhtemel on bir bu şekildeymiş. O yüzden e, ben de bu şekilde ayarladım ve hemen maça geçiş yapıyoruz ve Beşiktaş Fenerbahçe maçı, Estadio Jose Alvalade maçı, ay maçı diyorum, stadı. Şaşırdım ne diyeceğimi anasını satayım. Evet. Beşiktaş, Fenerbahçe, büyük derbi, hadi bakalım. Aboubakar, Mensah, Josef de Souza, eski bir Fenerbahçeli, Kyle Larin verdi, Rıdvan Yılmaz. İyi bir seri olacağına inanıyorum inşallah. Siz de beğenirsiniz diyerekten devam. Aboubakar verdi, Ghezzal, Raşit Ghezzal. Oo, Aboubakar tekrar vur. Ah be abi be. Devam. Şimdi Rozier, Josef, Atiba Hutchinson, Montero, Rıdvan Yılmaz. Rıdvan Yılmaz, Enner Valencia'nın presi var. Verdi Kyle Larin, Mensah, o verdi, Aboubakar verdi, Ghezzal, Altay Bayındır. Hadi bakalım. Şimdi Mensah açıyor ortasını. İçeride Rıdvan. Ah be, Altay Bayındır. Bu arada arkadaşlar, e, neden Beşiktaş'ı şey aldın diye bir soru da soracak olursanız, yani ben Galatasaraylıyım. Fenerbahçe'yi de alabilirdim ki alacağım da belli maçlarda. Ben Beşiktaş'a Fenerbahçe'den daha bir sempati duyduğumdan o yüzden Beşiktaş'ı alayım dedim bu maç. Ama bir sonraki haftada Fenerbahçe'nin bir şeyi olursa, maçı olursa ki bay geçmiyor herhalde. Her hafta bir kişilikte bay geçiyor ama Fenerbahçe eğer ya sonuçta bir Fenerbahçe'nin de e, kontrolünü aldığım oyun olarak, kadro olarak bir maç da olacak. Maçlar da diyeyim daha doğrusu olacak. Diyerekten devam.
Atiba Hutchinson. Bu arada arkadaşlar e, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilleri, zilini aktif etmeyi unutmayın. Şunu da belirteyim. Videoyu izlemekten kasıt videoya tıklamak bize bir para kazandırmıyor. Zaten şu an para kazanmam da açık değil. Bunu, bundan bahsetmemin sebebi hani size sürekli abone olun ya da izleyin dememin sebebi YouTube dört bin saat bin abone barajını koydu. Bu barajda nasıl bir baraj diye soracak olursanız hani şimdi dört bin saat izlenme süresine ulaşmadan, ki bu da iki yüz kırk bin dakika yapıyor. Yani siz bir videoyu açtığınızda bir iki üç en az dakika izlerseniz benim için ne ala olur ama görüyorum ki otuz saniye kırk saniye videoda ortalama süre geçiriliyor. Bu süreler artmalı ki ben de para kazanmaya başlayabileyim YouTube'dan. Çünkü yüz on aboneyim, bin abone olmam gerekiyor. İzlenme saatim son bir yılda yüz otuz altı. Onun da dört bin saate ulaşmaya ulaşması gerekiyor izlenme saatinin. Para kazanabilmek için. Çift faktör var yani para kazanmak için şu anda YouTube'da diyerekten yardımlarınız önemli. Daha kaliteli oyunları, videoları da size sunabilmem için bağış linkim var e, Oyunfor sitesinden. Oraya da bir video koyabilirim hani nasıl bağış yaparsınız diye bu videonun içerisine öğretici bir video. Belki koyarım, belki koymam ama Oyunfor bağış linkini açıklamaya koyabilirim. Diyerekten devam. Çok boş yaptık. Şimdi oyuna dönme vakti. Altay Bayındır kullandığı Samatta, Pelkas, Perotti. Ghezzal'ın presi var. Samatta tehlikeli bir isim. Mensah, Atiba Hutchinson aldı az önce topu. Ghezzal, Atiba Hutchinson, Ghezzal. Rozier verdi ve vermedi. <laughs> Aboubakar, ah ulan Caner Erkin, Serdar Aziz, Tisserand verdi Caner Erkin. Luis Gustavo, Fenerbahçe'den seri paslar. Perotti, Necip Uysal, Necip Uysal. Hadi Perotti, Pelkas, Josef, lan gol olmasın Pelkas, Atiba Hutchinson araya giriyor. Necip Uysal, lan uzaklaştırın. Al onu, çok iyi. Bizde top. Kuyuva Kuran, Necip Uysal, Atiba Hutchinson, Josef de Souza, Mensah, Atiba Hutchinson, Mensah, Josef de Souza, abi be ulan kaybettik topu. Luis Gustavo aldı topu, verdi Samatta'ya mı? Necip topa müdahale etti ancak top tekrar Samatta'ya geldi. Perotti, Rozier, Necip Uysal, ah be abi. Perotti, o şimdi birader tehlikeli bir bölge. Bir dakika, ha dur. Enner Valencia Top dışarıda. Out mu korner mi? Hemen bakacağız. Out. Güzel. Utku Yuvakuran. Montero. Verdi Rıdvan Yılmaz. Josef de Souza. Mensah. Eski bir Fenerbahçeli Josef de Souza şu an Beşiktaş formasıyla Fenerbahçe'ye karşı mücadele ediyor. Pelkas, Gökhan Gönül, Rıdvan Yılmaz'ın presi çok iyi. Bir daha alırsın Rıdvan. Enner Valencia, Sosa, aman oo, oo, çok boş bıraktım. Samatta, gol gelmesin Josef, Kyle Larin nereye? Pelkas, Sosa, Rıdvan araya giriyor. Mensah verdi pasını Hutchinson. Aboubakar'a bir ara pası alacak mı Aboubakar yoksa top Tisserand'da mı olacak derken Aboubakar aldı verdi. Abi be. Keşke kendim vursaydım. Aboubakar topu takım arkadaşına ulaştıramıyor araya. Luis Gustavo giriyor ve Altay Bayındır yine topu kornerden kapıyor. Kornerden havaya uçurulan top da yine topa sahip olmayı başarıyor. Çıktık öne. Hutchinson, Ghezzal, Mensah, Kyle Larin, Aboubakar tehlikeli bir atağın başlangıcı olabilir. Ama sağ kanatta kimseyi göremedim. Yoktu kimse. Ve Beşiktaş sıfır, Fenerbahçe sıfır. Bu arada arkadaşlar bu maç ne zaman olacak tam bilmiyorum. Yarın mı? Yarın olabilir. Bugün olabilir. Pazar olabilir. Artık her ne günse önemli olan günü değil. Benim diyeceğim bu maçın yorumunu hani gerçekte işte e, gerçekleşecek olacak maçın skorunun yorumunu yazmayı unutmayın. Hani atıyorum iki sıfır biter, üç bir biter, şu kazanır, bu kazanır gibisinden diyerekten devam. Samatta'ya gelmesin. Hadi bakalım. Şimdi Utku, Utkan nedir lan? Utku Yuvakuran, Necip Uysal, Rozier, Rozier verdi pasını Josef, Mensah, Mensah verdi Rozier, Oba, Josef, Mensah, Aboubakar, Kyle Larin, Kyle abi ya ulan. Hadi. Samatta aldı topu Necip Uysal presi güzel Mensah, ah be abi nereye? Serdar Aziz araya giriyor. Gökhan Gönül geçti rakibini. Rıdvan nereye? Oh, oh, Rıdvan. Gökhan Gönül mü? Montero mu? Gökhan Gönül Samatta'dan önce Montero, Ghezzal, Oba, Aboubakar koşu gösterdi. Tisserand. Şimdi dön geri. Ah be abi. Tisserand. Serdar Aziz, Gez, A, Kyle Larin indir indir indir.
Hutchinson, Pelkas, hadi Montero, Josef de Souza, Mensah, Aboubakar, Kyle Larin, Aboubakar verdi pasını, Ghezzal, gol mü geliyor? Ghezzal vurdu. Ah be, Kyle Larin'in önüne düşmüyor Mensah. Bu sefer kısa köşe vuruşu taktiğini kullanıyor Beşiktaş. Ghezzal, Abu, aa, offside. Mı? Faul mü? Ne oldu? Faul. İçeri güzel bir orta gelebilir Mensah. Hadi yapıştır Hutchinson. O nasıl şut Allah aşkına ya? Yemin ediyorum. Oo, ben uzatmaları açık yaptım ama sıfır sıfır biterse maç uzatmaya gider. Ama ben uzatmaya gitmesine müsaade vermeyeceğim. Çünkü bu bir lig maçı. Hani oyunda belki lig maçı değil ama bir lig maçının oyun versiyonu. O yüzden şey yapmayacağız. Uzatmalara gitmeyeceğiz. İnşallah bir gaflete olunup da uzatmalara gitmem diyerekten Pelkas rakiplerini birer birer geçiyor. Samatta, Rozier, oba. Bizde de avantajı aa, offside'miş. Utku Yuvakuran verdi. Montero, Josef de Souza, Mensah, Hutchinson verdi pasını. Rozier, Hutchinson, Mensah, Aboubakar. Abu Oba, Abu Abu al onu Aboubakar, Luis Gustavo, Aboubakar kaptı Mensah verdi Ghezzal. Geri çevirdi ancak Aboubakar topa sahip olamıyor. Samatta, Samatta Necip Uysal, Pelkas, Sosa, Sosa, Aboubakar, Rıdvan Yılmaz, Kyle Larin. Evet, Kyle Larin. Kyle Larin verdi Mensah. Verdi Aboubakar. Ghezzal, Aboubakar, Aboubakar uzaktan vuruyor. Altay Bayındır. Altay Bayındır. Mensah içeri çeviriyor. Kyle An. Lan orada Aboubakar'a geçseydi var ya. Rıdvan Yılmaz'dan önce Samatta mıydı o, tam şey edemedim. Ener, o Enner Valencia, Enner Valencia, Perotti verdi Sam. Oh my god. Lan lan işte bu Utku Yuvakuran. Utku Yuvakuran. Josef ulan Perotti. Perotti Josef. Josef ve Taç. Caner Erkin, Perotti, Caner Erkin, Pelkas, Luis Gustavo, Montero, Samatta, Caner Erkin ve yine Taç. Perotti, Caner Erkin, Rıdvan, Oba lan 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 işte Utku Yuvakuran, işte bu. Utku Yuvakuran, Rozier. Atiba Hutchinson, Mensah verdi pasını, Aboubakar, o verdi, Kyle Larin, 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 Serdar Aziz, Samatta, Pelkas, Necip Uysal'ın oba geçti. Pelkas, Montero, Pelkas, Pelkas lan lan Utku Yuvakura.
Oo, Utku Yuvakula. Çık kafaya Necip, lan lan lan. Atiba Hutchinson. Kyle Larin. Ver pasını, ver pasını. Lan. Caner Erkin, Josep, Enner Valencia, Oba, Rıdvan Yılmaz. Hadi. Montero, Josep. Veriyor pasını Ghezzal, Hutchinson. O verdi Rozier. Mensah, Rozier. Ulan. Rozier, Ghezzal, Mensah ver pasını. Aboubakar, Aboubakar. Aboubakar atıyor. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Aboubakar, Aboubakar attı. Durum bir sıfır. İşte bu. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Caner Erkin Pelkas, Serdar Aziz, Sosa, Aboubakar çok istekliydi ve golü buldu. Güzel oyununu golle süslüyor Aboubakar. Ozan Tufan Enner Valencia'nın yerine giriyor. Tisserand uzun kullandı. Perotti'nin yerine de Thiam giriyor bu arada. Mensah. Bu arada hiç oyuncu değişikliği yapmadı Beşiktaş. Josef de Souza, Sosa, Thiam, Luis Gustavo, Pelkas, Caner Erkin ne işin var orada? Ozan Tufan tüm hatlarıyla gole e, ulaşma çabasında şey Fenerbahçe diyelim. Josef, Rıdvan Yılmaz, Josef, Kyle Larin verdi pasını. Necip Uysal mükemmelsin. Can, ay ne Caner Yılmaz. Aboubakar, Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ozan Tufan gidiyor. Verdi Samatta'ya. Aboubakar presi var. Faul yapmadı. Evet, faul sandım. Hakem çalmadı. Ghezzal, Mensah. Araya bir top mu? Gökhan Gönül. Ve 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 şimdi maç bitecek gibi ama bir bir olabilir mi durum? Ozan Tufan, Rıdvan Yılmaz, Mensah, Josef de Souza, Atiba Hutchinson ve bir sıfır. Evet arkadaşlar, haftanın maçı, haftanın maçları serisinin devam etmesini istiyorsanız bu videoyu atacağım kanala ama bekleyeceğim. Bakalım izlenecek mi şey haftanın maçı olayı. Yani işte Galatasaray Rize'yi çeksem izlenir mi? Atıyorum Trabzonspor bu hafta kim yapacak bilmiyorum ama yapacağı takımla maçını çeksem izlenir mi? Göreceğim diyerekten kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunlar çok önemli dediğim gibi.